Şimdi giriş, mağazaya giriş öyle bir yapılacak, tasarlanacak ki o sensörler olacağı için o sensörler zaten senin çipini sürekli takip edecek. Yani sinyal gönderecek, sinyal alacak ve ondan sonra senin alışverişin doğrultusunda alacağın ürün de bir sinyal gönderirse çipine, oradan senin direkt hesabına bir nakit parada olmayacağı için hep herkesin bir puan hesabı gibi bir hesabı olacak. O hesabından ürünü alır almaz o düşecek zaten. Ha, para yok. Sana görev vereceğim. Sana hak veriyorum. Ya benim zaten bu hakkım eskiden vardı. Sen bunu gasp ettikten sonra bana o hakkı tekrar veriyorsun. Anlatabiliyor muyum? Hak veriyorum. Seyahat hürriyetin olacak bunu yaparsan. Şu ülkeye gidebileceksin bunu yaparsan. Bunu yaparsan işte bu kadar para kazanabileceksin. Bunu yaparsan bu otelde kalabileceksin.
Sinemaya gideceksin.
Bunu yaparsan sinemaya gidebileceksin. Bir dakika ya, 1,5 sene önce ben bunları zaten özgürce yapıyordum. Ama öyle bir sistem getirdi ki şimdi bu 1,5 sene sonra bunların hepsini kısıtlıyor. Sonra diyor ki kullarıma hak verdim. Şimdi çip sistemine gelelim. Çip. Benim silinen videomda çip mevzusunu ele almıştım. Çünkü Pentagon deri altı çipten bahsetmişti Covid-19'a karşı olarak. O yüzden de bu çip mevzusunu ele aldığım video silindikten sonra yine bazıları ya adam zaten bak çipiniz geldi demiş, aşılarda çip vardı vesaire diye savunmuş diye böyle bir propaganda yaptılar. Ya sen silinen videoyu zaten izlememişsin ki ne alakası var böyle bir propaganda yapıyorsun. Şimdi dediklerimiz tek tek gerçekleşiyor. Çip gelmiş, <clears throat> ha insanlara bugün takılmayabilir. Isıtılır bu. 15 sene sonra, 20 sene sonra bu gelir yavaş yavaş. Ama İsveç'teki Epicenter'da çoktandır takılıyor. Epicenter biliyorsun orada bir şirket. O şirkette insanlar çipleriyle o kapıları açıyorlar.
Hı hı.
Orada ihtiyaçlarını görüyorlar. Yıllardır var. Kitabıma da bunu aldım zaten Epicenter'la ilgili bu haberi.
Şimdi çip konusuna geldiğimizde çiple ilgili ne anlatmak istiyorsun? Yani çip bu deri altı çipleri mi? Onun dışında kart olan çipler mi? Beyne yerleştirilmesi düşünülen çipler mi? Neuralink'le beraber bunların kopyalanması, farklı farklı bir sürü proje konuştuk. Biz çip konusunda bugün geleceğe dair neler planlanıyor mu konuşacağız? Şu an gündemdekileri mi konuşalım? Yani çünkü bununla ilgili şey de geldi ya, hani bir dönem aşıların içinde var dendi, yok dendi, hatta dalga geçildi, başka şeyler dendi. Yani şu anki geleneksel aşılarla ilgili de çok fazla altını doldurdular ama mRNA ile ilgili de bunlar konuşuldu. Hani buradaki çipten kastımız şu mu? Hani bizi bir şekilde kontrol etmek anlamında Vücuda takılacak olan deri altı olur, başka bir şey olur ya da taşıdığımız bir şey olur ki bu da bir çiptir. Bu şekilde bir projenin aktif olarak hayatımıza gireceği mi? Öyle başlayalım.
Evet, bu projenin ama bu takip amacıyla gelmeyecek Murat Bey. İlk geleceği şey bunun sağlık.
Hı hı. Tamam.
Zaten Pentagon bunu ürettiği zaman da sağlık.
Yani şey de dedi ya, korona ile ilgili en son çıkan haber. Hani bu çipi takın, koronavirüsü size bir şekilde uyarısını verelim dedi.
Evet, Pentagon'un çipi işte o.
Evet.
Yani bu ilk önce sağlık gerekçesiyle gelecek. Her zaman öyle gelir. Bilimsel ilerlemelerde insan için iyi olduğunun vurgulanması için bir şey sağlık gerekçesiyle getirilir ve sağlık gerekçesiyle gelecek. Bu Elon Musk'ın Neuralink'i için de geçerli, çipi için de geçerli. Bu da sağlık gerekçesiyle gelecek. Zaten ilk açıkladığında dedik felçliler için iyi olacak, şu olacak, bu olacak. Ama bu sağlıkta kalmayacak.
Yani implanttan farklı bir şeyden mi bahsediyorsun? Şimdi bir de o implant var. Felçli dediğin konuda çünkü 7-8 yıldır yapılan bir araştırma ve çalışma var.
İmplant var ama bu da mesela tamam var zaten onu biliyorsun, kafada bir evet yer açıyorlar, öyle monte ediyorlar dışarıdan.
Yani felçli insanların kolunu bacağını oynattıkları.
Doğru ama bu daha farklı olacak, işleyecek artık bundan sonra. Ve böylece insanlar yavaş yavaş alışverişlerini işte bak ödemeyi böyle yapacaktık. Zaten bunu bile göstermesine gerek yok. Bir yerden tabii bir yerden geçtiğin zaman kredin düşecek veya
Birçok filmde vardı bu. Verdiler bunu. Ya borç ödüyordu sana ya da para veriyordu. Şöyle dokunuyordu, sana geçiriyordu falan.
aynen ileride zamana karşı mıydı o film?
Birkaç tane film var böyle. Hatta o bir diğerinde de şey vardı. Onun hayatında ömrüyle de ilgiliydi.
Yazarlar şimdi.
Oradaki kredi bitince de ömrü de bitiyordu. Ömrünü oradan satın alıyordu falan. Öyle bir proje de vardı.
Evet.
Öyle bir film de vardı.
Evet, öyle bir projede var, film vardı. Şimdi bu zaten çiple birlikte artık para sisteminin ortadan kaldırılması düşündüğü için işte kredi kartlarıyla zaten bunun bir aşamasını yaşadık veya banka kartlarıyla. Ama bundan sonra nakit sisteminin de ortadan kaldırılmak istenmesi önemli. Bu sistem de ortadan kalkarsa o zaman zaten sizin ayrıca deri altındaki çipinizi okutmanıza da gerek yok bir yerde. Şimdi giriş, mağazaya giriş öyle bir yapılacak, tasarlanacak ki o sensörler olacağı için o sensörler zaten senin çipini sürekli takip edecek. Yani sinyal gönderecek, sinyal alacak ve ondan sonra sen senin alışverişin doğrultusunda alacağın ürün de bir sinyal gönderirse çipine, oradan senin direkt hesabına bir nakit parada olmayacağı için hep herkesin bir puan hesabı gibi bir hesabı olacak. O hesabından ürünü alır almaz o düşecek zaten. Yani bir yerde okutmana, daha ilerisi için söylüyorum bunu yani çok daha ilerisi için. Okutmana da gerek kalmayacak. Otomatik olarak ne alıyorsan onlar etkileşime girecek bir şekilde ve bunlar düşecek. Ve bundan sonra sen hiç para kullanmadan bu sistemle yaşayacaksın. Bu sistemde şunu da yapacaklar. Şimdi nakit olmayacak.
Para da olmayacak. Puanlamayı düşünüyorlar aslında. Yani paranın yerine bir de puanın geçmesini istiyorlar. Aynı oyunlardaki gibi.
Yani puanla harcama yapabileceğin bir dünya mı diyorsun sen yani?
Evet. Şimdi mesela şöyle bak, oyun mantığını aynen uygulamak istiyorlar.
Şimdi çip konusu farklı, puanlama konusu farklı ama sen şu an ikisini birleştirdin.
Birleştirdim. Çünkü alakalı.
Çip konusunu bitiriyor muyuz ama?
Bitirmeyelim. Şimdi puana geçeceğim oradan. Ama birlikte onlar zaten.
Tamam. Tamam.
Şimdi
Puanlama için ayrı bir başlık açmayalım o zaman, devam edelim.
evet, devam edelim.
Çünkü bunu araya girdim.
Şimdi
Çünkü bunu konuşurken vatandaşlık sistemi, vatandaşlık puanlanması tarzında da Çin'de kullanılan bir sistem var. Yine birkaç gün önce de sosyal medyada gördük. Buradan bir belediye başkanı ismini bilmiyorum, veririz vermeyiz konuşuruz.
ben onun videosunu çektim ama benim 2 hafta yasaklı olduğum için yükleyemedim açıkçası.
O kendi belediyesiyle ilgili bir şekilde puanlama sistemi olsun olmasın diye bir beyanı vardı. Onu da konuşabiliriz. Bunun içerisine dahil edebiliriz.
Konuşacağım. Ben onu konuşuruz şimdi. Şöyle bir durum var. Bu puanlama dediğimiz şey. Para kavramını ortadan kaldırabilirsek diyor. O şey akıl işte. Kendini elit zanneden bir akıl var ya. Biz diyor oyundaki bütün mantığı hayatın ta kendisine yansıtalım. Oyunda nedir? Bir görevi gerçekleştirirsen puanın artar. O puanınla da kendini daha iyi modifiye edebileceğin şeyleri satın alabilirsin. Karakterini geliştirirsin yahut da karakterine elbiseler alırsın, silahlar alırsın o puanla birlikte. Ama önce görevi başarman lazım. Bakın, insanları bir oyun dünyasının içine itiyorlar. Nasıl ki oyunda nakit sistemi değil de puan sistemi geçiyor, para sistemi geçiyor. Hatta oradaki para da zaten sanal olarak var olan bir para. O parayı nasıl kazanıyorsun? Bir görevi başardığın zaman kazanıyorsun. Şimdi makineler insanların yerine geçtiğine göre insanların artık bundan sonra çok fazla işlevi kalmıyor dünyada. Çünkü 80 kişinin yapacağı bir işi bir makine yapabiliyor. O yüzden veya 100 kişinin yapacağı duruma göre değişiyor, mesleklere göre. O yüzden bu insanları ne yapacağız? Bu insanların parasını kesersek isyan çıkar Murat Bey. Bunları da biz bir anda öldüremeyeceğimize göre, bu insanlara gerek yok halbuki. Artık makineler olduğuna göre bu kadar çok nüfusa da gerek yok. Ama iki sorunsal var. Felsefi olarak bunu da düşünmüşler halletmek için. Bir, bu insanları biz toplu halde bir yere kadar öldürebiliriz. İşte bölgesel savaşlar olur ama toplu halde o kadar iyi bir verim alamayız. Ne yapalım? Bunları biz yavaş yavaş sistemden dışarı çıkaralım. İşte buradaki tehlike o politikalar. K ile başlayan, sansür yeriz diye söyleyemiyorum.
Hı hı.
İşte o bize zorunlu olarak yapmak istedikleri şeyler geliyor o politikalar çerçevesinde.
Yavaş yavaş öldürmenin yollarını bulalım diyor. Ya da ürememelerini sağlayalım yavaş yavaş diyor. O kadar çevrelerini kısıtlayalım ki onlar yavaş yavaş azalsın. Yerine de zaten iş gücü olarak kullanacağımız robotlar gelecek. Ve insan nüfusu da yavaş yavaş. Çünkü toplu olarak öldüremeyeceğiz. Şimdi ikincisi, bunu yapacağız. İkincisi, bu insanları şimdilik sistemde tutmamız gerekiyor ya, tamamen hemen yok edemediğimize göre bunlara bir amaç verelim. Robotlar onların işini devralacak. Giderek bu artacak. Bu insanlar da eğer amaç vermezsek hemen de yok edemeyeceğimize göre isyan ederler. Böylece bizim tasarladığımız muazzam sistem çöker. Ne amaç verelim abi? O zaman işte diyor ki vatandaşlık puanlama sistemi verelim bunlara. Bunlara o sistem çerçevesinde bazı görevler verelim. Aynı oyunlardaki gibi. Bunlar o görevleri başardıkça puan alsınlar. O puanları aldıkça hak kazansınlar. Ama unutmayın, hak kazanmak için önce bazı hakları kaybetmeniz lazım. Ha, ben anlıyorum ki benim bazı hakları kaybetmem lazımmış ya hak kazanmam için. O zaman şu anda 2 yıldır, pardon 1,5 yıldır bize yaşatılan süreç insanın bazı temel haklarının bir bahaneyle elinden gasp edilmesi. Seyahat edemezsin, yoksa şu var. Bunu yapamazsın, şu var. Bak, anayasalar değiştirilecek. Haklar kısıtlanacak, hürriyetler kısıtlanacak, pasaport, bilmem ne pasaportu, zart pasaportu, zurt pasaportu. Sonra bu düzen sana bir güzel kabul ettirilecek. Hakların kısıtlandı. Sonra da denecek ki, ha, para yok. Sana görev vereceğim. Sana hak veriyorum. Ya benim zaten bu hakkım eskiden vardı. Sen bunu gasp ettikten sonra bana o hakkı tekrar veriyorsun. Anlatabiliyor muyum? Hak veriyorum. Seyahat hürriyetin olacak bunu yaparsan. Şu ülkeye gidebileceksin bunu yaparsan. Bunu yaparsan işte bu kadar para kazanabileceksin. Bunu yaparsan bu otelde kalabileceksin.
Sinemaya gideceksin.
Bunu yaparsan sinemaya gidebileceksin. Bir dakika ya, 1,5 sene önce ben bunları zaten özgürce yapıyordum. Ama öyle bir sistem getirdi ki şimdi bu 1,5 sene sonra bunların hepsini kısıtlıyor. Sonra diyor ki kullarıma hak verdim.
Bir de şöyle bir şey var. Altını o kadar güzel dolduruyor ki hani iyilik, kötülük, faydalı, zararlı. Yani sen atıyorum şu taşı kaldırdın.
Ya da insan için bir şey yaptın, iyilik yaptın, kırmızıda durdun, puanın artıyor. Zaten hani altını şeyle dolduruyor. Bak kötüydü, bak bu adamı biz yola getirdik. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Hırsızdı, bak önünü kestik, ceza aldı falan.
Aa bak.
Böyle altını iyi ve kötüyle dolduruyor.
Bak bunu
Sen de şey diyorsun, doğru abi sahtekarsa adam o zaman yesin cezasını, ben iyi adamım, ben puanımı alırım diye bakıyorsun bu sefer.
ya, onu düşünen adam işte ilk başta böyle düşünen adam derin felsefi muhasebesini yapmayan adamdır. Ya bu işler böyle kolay mı ya? Bunun derin felsefi muhasebesini yapacaksın. Sen hemen böyle oltanın ucundaki yeme atlıyorsun yani. Senin bir fareden bir farkın olması lazım yani. Sen bir fare değilsin. Yani böyle Allah sana bir beyin vermiş. Bakalım oltanın ucunda sana bedava şeyler veriliyor ama bunlar neyin karşılığında veriliyor? Bunu bir düşün bakalım. Seni bir maymundan ayıran bir şey var. Seni bir fareden ayıran bir şey var. O şey de akıl. Öyle bir akıl ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bile akletmeyi iman etmenin üzerinde saymış. Çünkü imandan daha fazla bunu vurgulamış. Çünkü aklı olmayanın imanı da yok. E sen şimdi diyorsun ki sana bir tane uçta bir çubuğun ucunda peynir gösteriyor. Peynir çok güzel abi. Yiyelim bunu kurtulalım. İyi de o bedava peynir hani fare kapanında oluyor ya, o peynirin seni götüreceği bir yol var. Bir dakika ya. Sen insansın. Bu kadar fareleşme. Bu kadar hayvanlaşma. Düşün bakalım bunun altından ne çıkıyor.